Evet, yamaçları kullanıyoruz yani. Ayak gücü videoda göründüğü gibi değildi. Güneş gözüme vuruyor. Aha, kavga çıktı. Lan dur, lan dur. Lan bırakırım motoru direkt. <laughs> Aha. Dediğim gibi dozajlı fren. Sal motoru sal, yavaş bırakma. Biraz hızlan. Onu ben de yaptım demin canım. <laughs> Bu ne abi, ben ne koparıp getirmişim ya. Hayrul abi nereden denedi? Yuh, çıktı ya la. Direklere doğru gidiyoruz, geliyor mu?
Orman içi.
He? Tamam. Orman içi, oha, oradaki orman içi mi? Gidiyoruz bakalım nasıl bir şey. Burayı ben de unuttum, bayağıdır girmedim.
Gitmeyi değil.
Geliyorsunuz, sıkıntı yok.
Evet, gidiyoruz.
Sağda bir boş güzel yer var isterseniz. Devam herhalde, Yunus geliyor. Orada ileride sert bir iniş var. Hızlı girme, dikkat et yani.
Şu an Yunus'un indiği yer.
Kendimize böyle yavaş.
Sağ aşağı iner o ya. Sağ taraf daha iyi de bizim motor sıkışıyor sağda. <laughs> Yalçın, İyisin değil mi?
Efendim? İyiyim iyiyim. Tamam, konuşmaya alışık olmadığım için.
<laughs> Bir sessizlik oldu. Hayırdır diyecektim. <laughs>
Konuşmaya alışık değilim. Değişik oluyor böyle işler.
Evet, yamaçları kullanıyoruz yani.
Sendeyiz.
Ne diyor?
Orada bir rampa var, orayı pas geçelim diyor.
Evet evet.
Orası biraz kötü diyor.
Şu şey Bilal gelmeseydi bir nebze belki inerdik oradan da. Biraz dik iniş oranın. Hem de ağaçlar var, etrafından falan dönmek gerekiyor.
Ya geçen bir yerden uçuyordum az daha. Uçuyordum derken yani durduğum yerde bile zor indim motoru. Farklı havaya kalkacak sandım. Gittim endurocuların yerine girmişim.
He.
Ben ne bileyim yolu solu yok.
İyi, tek başına deniyorsun sen öyle yerleri. Ben deneyemiyorum.
Bilmiyorum ki, bilmiyordum. Geri dönemiyorum. Çok dik oraya kadar. Yol daraldı, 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 daraldı. Bakıyorum ne olacak diye son. Yol bitti. Adamlar oraya uçarak geçiyormuş.
Burası şu sağ.
Ha.
Bak şuradan inecektik. Bak şu düşüyordu. Kışın çamurda herolarla çıkıyorduk burayı.
Yok ya.
<laughs> Ya gülmekten yerlerde yatıyorduk ya. Bizim hep var kanalda videoları. Tabii orada videoda dümdüz buralar. <laughs>
Buralar işte orayla burayı ben karşılaştıramıyorum.
Oralar orada dümdüz. İzleyenler diyor ya bir motoru süremiyorsunuz falan. <laughs> Gidelim.
Sarıtepe deyince direkt
Oradan da çıkış var, buradan da çıkış var. Burası biraz yarıklı ama galiba.
nasıl?
İyi, iyi gelirsiniz ya.
İyi diyelim bakalım.
Burada yukarıya orayı geçtikten sonra bir tempo tuttur ama çok hızlı değil. Çok iniş çıkışlar var çünkü. Böyle 20-25 arası çık.
Burası Sivritepe. Sakarya Stadı orada bak, görüyor musun? Yuvarlak tepsi gibi.
Az daha çıkamıyordum.
Çıkarsın ya.
Yaraya düştüm.
Onlar kaldı mı orada?
Yine kaldı.
Zorlandığın yerde zorlama kendini. Baktın yol kötü, girme. Zamanında ben de öyleydim. <laughs> Bakıyorum kötü, ben beceremem, yapamam deyip girmiyordum.
Ya zaten gelirken geçtiğimiz yerleri giderken
Riske alma kendini.
O ne ya?
hayret ediyorum ben kendimi.
Ona göre yani.
İnmesi daha zordur herhalde.
Ayak gücü şey olmuş ya, çok gevşek olmuş çukurun içi. Tutmadı teker orada.
Nereden? Oradan mı geleyim?
Yok Bilal. Bilal sen soldan git.
Ben nereden gideyim? Ben de soldan gideyim.
Buradan gelirdin sen ya.
Buradan gel.
Tabi tabi, antenler istiyorlar zaten. Merak ediyorlar yani. Bir inin bakın rampaya.
Peki bu bypass nerede?
Solda bak, soldan şöyle muz çiziyorsun soldan.
Şurası mı?
Bak solda bir araba yolu var.
Burası işte.
He he, orası işte aynen, oradan öyle muz çizip geliyorsun.
Çok kayıyor ya.
Çıkarsın çıkarsın. La Yunus 2'ye al, motor patlayacak. <laughs> Çarpışmayın, dikkat edin. <laughs> Videoda göründüğü gibi değil. O ne oldu ya?
Karşılıklı geldiler.
Şurayı görüyor musun?
Evet.
Şu eğrilik. Onun gibi bir tane daha var.
Orada zıplayınca
Onun harici hiçbir şey yok. Orada zaten bir kere bir çalkalıyor seni. Oralarda kafayı getirmeyecek şekilde dozajlı gaz verip geçersen buralarda hiçbir şey yok. Çıkıyor ya. Ama patide çıkıyorsun yani. Yani patide çıkacağını bil yani. Arka sararak çıkacaksın.
Kalırsa yan yatıyor.
Yani <laughs> kalırsan olduğun yerde hemen stop edip viteste motoru yan yapacaksın. Ya da durabiliyorsan duracaksın.
Olmazsın ya.
sen bana yapmıştın, hatırladın mı?
Ama ben seni çektim, sen beni çekemiyorsun.
Çekemiyorum.
<laughs> Bunlar ne yapıyor hakikaten orada ya?
Getirmedim bir şey. Var mı?
Ben gidiyorum aşağıya.
Yok şu anlık. Geri döndürdüm.
Gelen var mı?
İkinci vites.
Bir.
Bakayım.
Yok yok, hiç zor değil. Hiçbir zorluğu yok. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bir yukarı görelim.
Bir de çıkıyorum şu an. İki, aslında hakkı iki. Güneş gözüme vuruyor.
Sen bu iki yeri birleştiririz bak.
Yani az kaldı. <laughs> Pati yapıyor arka. Gaza asılıyor mu? Sarıyor arkası.
Ama yemeli hiç düşmüyor.
Evet, Tenere görelim. <laughs>
Tenere görelim diyor. Hoş bulduk, merhaba. Ya alışım ben de. Geldik tecrübe kazanalım diye videodaki gibi değilmiş. <laughs>
Şey neydi, en son biri yorum yaptı. Ya o ne ki diyor, Transalp'le ben orayı yarınlar yokmuş gibi çıkarım diyor. <laughs> Onun motoruna bir şey oldu galiba. Aşağıdan. Bir bakayım ne olmuş ya.
Yatırdıysa galiba gidiyor düzeltiyordu.
Aha, kavga çıktı. Ayrıl lan. <laughs> Lan dur. Lan dur. Lan bırakırım motoru direkt. <laughs> Bırak motora bırakıp atlarım.
Ya gördün mü, adam üstüme çıkıyordu ya.
Tamam, ne oldu? Ne yapıyorsun?
Ezgi koruma gaz kolunu sıkıştırdı.
Onu nasıl becer? Motor yan mı yattı? Yan mı yattı?
Vurunca orada ayağım ermedi işte, sağa doğru dönünce sağ ayağım boşta kaldı bayırda.
Ha. Ben görmedim mevzuyu.
Ağaçların arkasında düştüm kimse görmesin diye.
Gördüm diyor, bu niye saklandı oraya? <laughs> Dedim ki hatta giden olursa diyorum ağacın arkasında biri var ha, dikkat edin, <laughs> çıkabilir. <laughs> O değil de benim suyum nereye gitmiş?
Şey yaptı ya. Tırstı. Suyu mu düştü?
Yok suyum.
Ha buralarda mıydı?
Ha, oradaydı ama gitmiş.
Bana diyor fena tırstı diyor. Sanki kendi tırsmadı.
Arka arkaya mı? Arka arkaya çıkacakmışız. Rampayı boşaltın, rampayı.
Birazcık daha hızlı ha, çıkıyor.
Çek.
Biraz daha hızlı gelsem şuraya bağlayacağım da. Bire at bire. <laughs> Belli iki de çıktı. Bak şu yolu kullan. Yani oraya göre burası daha iyi. Sadece buranın çıkışı biraz keskin.
Ben şimdi inerken dikkat ettim sana, bütün ağırlığı sağa veriyorsun. Herhalde böyle meyilli orası.
İşte yola göre ben otomatik veriyor beyin. Sen de onu yapacaksın yani. Özel bir şey yaptığımız bir şey yok yani.
Hiç fren yapmıyorsunuz mu ya? Yanıyor lambası.
Ya istersen yap ama tam şurada çok bak aha oralar var. <laughs> Orada bayağı bir eğik var. Orada zıplatıyorsun.
Bir ile geliyor ha. Bir ile yok iki. Aha.
Plakalık gitti.
Bunda vardı.
Plakalık mı? Ya aslında var ya bir şey olmaz da tam teker taşa geldi arka teker.
Ama iyi uçtu ha oradan.
Burası dik yer.
Vurunca onun o arka çamurluk orijinal değil ya, tekere geliyor çok yaylanınca.
İyi tarafından var.
Ha Yunus adam tam deneyecekti, şimdi bunu yaptın. <laughs> Şu alttaki saplama cıvata yok mu? O tekere değmiştir. Tırt dedi, plakayı fırlattı üste. Yo, inmek daha basit aslında.
Daha çok tedirgin ediyor. Motor kaçta indireceklerini bilmek ki adamlar.
İnmek bana her zaman zor geliyor.
Birde mi iniyoruz? İkide mi? Üçte.
Allah Allah. Burayı hayatımda ilk çıktığımda da bana öyle demişlerdi. İnemeyiz şimdi. Dedim valla çıktıysak ineriz, ne var dedim ya. Bak ayağa kalk. Ön fren dozajlı. Viteste debriyaj bırakık. Bu kadar. İki freni de tatlı sıkacaksın sadece. O kadar. Başka hiçbir şey yok.
Oo öyle.
Dizler kırık, ayağa kalk. Kendini geriye ver.
Hocam heyecanlandım.
Ya hiçbir şey yok. Tenere'nin amortisörü onları var ya, tereyağı gibi yapıyor.
Absorbe eder. Daha
Tamam, atış serbest. Dediğim gibi dozajlı fren. Sal motoru sal. Yavaş bırakma. Biraz hızlan. Ayağa kalk ayağa.
Bir dakika bir dakika.
Ha, ben niye bağırıyorsam interkomdayım. <laughs> Bak ayağa kalk, vücudunu geri ver.
Ya bir şey yokmuş ya.
Ya yok işte.
Siz hızlı iniyormuşsunuz.
<laughs>
Niye korkutuyorsunuz adamı?
Interkom yok sanıyorum. Adamla interkomda konuşuyoruz. Bağırıyorum buradan. <laughs>
Burası açık alan ya.
Ya bir şey değil mi? İnmek daha insanı tedirgin eder.
Şey çekiyor. Gelen var mı? Yok.
Şu an gelen yok. Ama şu an burası korkutucu görünür oradan bakınca. <laughs>
Seni de çekerim. Ben videoyu alacağım.
Evet.
Bak ayakta vücudunu öne doğru çek. Tatlı bir gaz. Birinci vites, orta devir. Çok rahat.
O iyi bir.
Aynen, çok gaz verme. Bakma bizi abartıyoruz çıkmayacakmış gibi deli gibi basıyoruz sanma yani. Yoksa çıkar. Tatlı bir gaz. Vücudunu öne ver. Rampanın sonunda yavaşlarsın biraz. Bir tık daha hızlan. Bir tık daha hızlan. Bir tık hızlan. Çok güzel. Çok güzel. Bu kadar. Bak istiyorsan peşine git, bir iki daha in çık. Kırarsın. Şimdi böyle bırakırsan bir sonraki geldiğinde gene heyecan yapar. Şimdi peşine bir iki kere in çık, bitti o iş. Tamam, fazla gazlı değil ya. Sakin şampiyon. <laughs>
Şuraya vursa zaten arka tekeri yok der.
Hiçbir şey görmüyor.
Demek ki buradan şuradan şuraya zıplamak lazım.
Evet, bu kadar. Sıradaki gel.
Tam şöyle.
<laughs>
Oradan bir buldun abi. Buradan buraya.
Sen buraya arka tekerin indi.
He?
Arka tekerin indi.
O kadar zıpladım ya.
Evet. <laughs> Arka tekerin çekmişimdir açık kamera.
Çektim.
Ben gördüysem kamerada görmüştür.
En çok beni çekeceksin.
Beni çekeceksin bak.
Kamera bile şahit.
Erol.
Ne varsa bende var. Bütün aksiyon bende.
Ön arka aynı anda vurdu yere böyle, tam burada.
Beni çekecek.
Evet. Ya aslında sen uçmadın.
Bak bu rampanın
<laughs>
sonunda gaz vereceksin, uçacaksın buraya.
Aslında sen uçmadın. Tekerlerin yerden kesilmedi. Amortisörler çekilip indi. Biz boşa demiyoruz. Kamerada göründüğü gibi değil. <laughs> Öyle atıp tutmak olmuyor. <laughs> Millet atıp tutuyor. Baksana Yunus'un vurduğu ya. Sol en masumu.
En sol.
Evet. En sol en masumu. Burası da masum ama dönüşte gaz veriyorum burada işte. Hep yan gidiyor arka. Evet. Hayt be, Emre'ye bak. Aha, Hayrul abi geliyor. Çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel. <laughs> Cem geliyor. Cem. Cem asıl gaza. Aslanım benim çıktı. Ay Cevdet abiye bak be. <laughs> Bak buradaki gördüğün çoğu kişi daha kışın başında yani şu düz, düz toprakta süremiyordu. Yanımıza gele gele. Şimdi onları böyle görünce ben seviniyorum.
Baştan çıkarıyorlar valla.
Şurada daha bir masum bir yer var. Hiç denemedim ama bir girelim mi? Masum diyorlar ama bilmiyorum masum.
Diyorlar he.
Göremiyorum. Ha bura. Girdim ama hadi hayırlısı. Of. Ot takıldı kartele, beni tuttu da kopardım otu kartelle. Yani o taraf daha masummuş. <laughs>
Şöyle bir yer.
Orada yavaş yavaş ayaklarını yana koysan inersin ya.
Yapsa direkt.
Bu ne abi, ben ne koparıp getirmişim ya.
Bir şey yok altında.
Oğlum sağ ayağımı koyamıyorum frene. <laughs> Ağacın yarısı gelmiş benden.
Masum ağaç.
Oo, ama nereye takmış ha.
Adrenalin 1500.
<laughs>
Geldim ben buraya da.
Geldi mi?
Geldim, sen niye yoktun?
O günü bilmiyorum, bir işim vardı.
Ha, hafta içi bir günde denk gelmiştik galiba, bir şey oldu.
Ha, olabilir.
Bir de yeni bir arkadaş gelmişti şeyden. O geldik diye bırakmamıştım, ben de çıkmadım.
Hayvan var burada. Hayvanlar var yukarıda. Çok sağlı gitmeyin.
Var.
Dönerken sağa.
Gitmek lazım. Sağa ha. Soldan soldan gidip sağa direkt yardırmak lazım.
Yukarıda da inekler var ha. <laughs> Ver gazı, kıçı döndür. Motor döner.
Tutuyor lastik.
Ha.
Baksana.
Hayrul abi nereden denedi? Yuh. Çıktı ya la. Ye. Çıktı ya la. <laughs> Hayrul abi düz duvardan çıktı.
İlkten mi çıktı?
Evet. Bu en sonlarda motor kaldı böyle, çıkamıyor gibi oldu ama bir şekil yaptı, çıktı.
Çimende kayar ya.
Evet. Evet heracılar. Gördünüz zilin sesini. Adam nasıl çıktı? Sen ne yapıyorsun ya?
Değil mi?
Sen ne yapıyorsun? Hayrul abiye diyorum. Niye kötü örnek alıyorsun gençlere? <laughs>
Abi Yunus'la konuşuyor musun?
Yok.
Evet, tamam. Benim sesimi çekmiyor değil mi kamera?
Dipten çok az gelir ya. Motor stop ederse falan anca o zaman duyuluyor.
He, böyle yollardan giderim işte, ne güzel.
Benzin koktu be. Ben bir yavaşlıyorum. Ha, Yunus bakıyor mu? Bir Cevdet abi kaldı ama.
Bir tek o mu kaldı?
Evet. Nasıl yol?
Durmuyorsunuz değil mi? Gidiyorsunuz. Ben gidiyorum ama.
Önündekiler gidiyorsa sen de git. Biz arkada kalanlara bir durduk, biz de devam ediyoruz.
İki kişi durdu da yolda. Buraları geçtim. Senin yaptığın ne?
Uçtum, şahitlerim var. <laughs> Hayır. Ah iyi, güzel.